Erkencisin.
Yani şey uyuyamadım.
Peki bir şeyler bulabildin mi?
Hayır. Yani tüm gece elimizdeki her şeyi inceledim ama hiçbir şey çıkmıyor ortaya. Yani işe yaramayacak gibi. Yani gerçekten bu sefer Umut'la Füsun'un eli çok güçlü. O yüzden çocuklar eve döner mi ondan da emin değilim.
Yani evet ama Ateş, yani davayı beklemek zorundayız. O yüzden sen de kendini çok fazla yıpratıyorsun. Biraz sakin ol.
Hı. Ya bence sen de bu kadar umutlanma. Ya artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bu evde. Yani çocuklar da olmayacaksa o zaman burada kalmanın çok da bir anlamı yok.
Nasıl yani? Anlamadım.
E gidelim.
Nereye? Nereye gidelim?
Ya fark eder mi? Her yere gidebiliriz. Yani ben annem için dönmüştüm yurt dışından. Ki onu bile unuttum. Yani düşün çocuklar o kadar hayatım olmuş ki. E tamam güzel ama yani şimdi onlar da olmayacaksa o zaman ne anlamı var burada kalmanın?
Yani evet anlıyorum ama Ateş, çocukları bırakıp hiçbir yere gidemeyiz. Zaten onları yeterince üzdük.
E işte üzmemek için zaten gidelim diyorum. Yani yeteri kadar üzdüm. E sen de gelirsen mutlu olurum.
Ben seninle her yere gelirim. Ama şu anda doğru bir zaman mı ondan pek emin değilim. Ayrıca annem bulmaya çok yaklaşmışken...
Bak. Yani her şeyi çözeriz. Tamam mı? Yani gerçekten her şeyi hallederiz. Sen sadece gelmek istiyor musun, istemiyor musun onu bir düşün.
Kuzum nereden çıktı şimdi gitmek falan ya? Kolay mı öyle? Allah Allah. Delirdi mi bu çocuk?
Yani bilmiyorum. Bak bir taraftan her şeyden böyle uzaklaşmak iyi de olur diyorum ama... Korkuyorum da Meryo ya.
Niye korkuyorsun? Sen güvenmiyor musun bu adama?
Hayır canım. Hayır onunla alakası yok. Ha düşünsene hiç tanımadığım yabancı bir ülkeye gidiyorum. Yani yapayalnız hissederim kendimi orada. Bak bir kavga etsem gidecek bir Meryem'im bile yok.
Hey, boncuk surat. Allah korusun. Sus kız. Sus, ağlatma şimdi beni burada.
Ama hayır, gerçekler böyle yani. Yani öyle ha deyince hiç bilmediğim bir yere gidemem. Olmaz yani, yapamam. O yüzden benim bir düşünmem lazım.
Haklısın, haklısın. Düşün tabii. Düşünülmeyecek şey mi bu? Ama şimdi bir yandan da bak. Belki gerçekten uzaklaşmak, böyle her şeye sıfırdan başlamak, şu olanlardan sonra buradan bir gitmek iyi de olabilir mi acaba diye bir...
İşte bilmiyorum.
Hmm. Ay güzel kuzum benim. Bulacağız, bir çaresini bulacağız. Sakin olalım. Çok da olmayalım. Çok da sakin olmayalım. Birkaç saate gelecekler. Ben ne giyeceğim daha onu bilmiyorum.
Hadi hadi bir, bir kahve iç, bir yudum kahve iç, ondan sonra başlayalım. Doğru. Bir modunu yakala.
Oh.
Hı. Hadi kalk bak şimdi. Bak bu bir kere olmaz. Niye? Çünkü soluk gözükürsün. Keza bu da öyle. Bu, bu çiçek çiçek geç.
Çok giydim onu, çok giydim.
Bir de mavi de saçma. Yeşil de. Bak sen bir de şunu bir tut bakayım. Bunlar olmaz Meryo.
Bu da çok mu böyle şey?
Kız azıcık güzel görsün.
Olur mu? Çok da böyle böyle değil değil mi?
Ne?
Ya işte böyle böyle.
Meryo saçmalama. Bir güzel görsün oğlu kime gidiyor, bir görsün yani. Bir de ne? Hadi. Kızım bebek gibisin zaten. Sana ne yakışmaz?
Aa, Ilgaz?
Ee, Aydos'la Berit'ten çok sıkıldım hala, o yüzden sana geldim. Yani müsait miydin?
Oo, kıyamam. E, tabii ama yani benim şirkete gitmem gerekiyor bir tanem.
Olsun, ben sessiz sessiz burada otururum. Nasıl olur? Benim için çok iyi olur çünkü.
Aa, e, peki, e, tamam. Öyle olsun. Aa, peki, e, o halde çıkarken bana haber ver, tamam mı canım? Güvenliğe söyleyeyim.
Tamam. Görüşürüz sana.
Bay bay.
Barış, halam çıktı, gelebilirsin.
Bugün işler gerçekten çok iyi gidiyor.
Ben bu saatte uyumam ki.
Eğer öğlen uykusunu uyumazsan hiç büyüyemezsin.
Of, bu kadın da her şeyi yanlış biliyor. Hah.
Tabletimi artık geri alabilir miyim?
Tabletimi artık geri alabilir miyim? Gönül öğretmenim.
Öğretmenmiş.
Bu şekilde istediğin için biraz daha bende kalacak. Küçük kara kuzunun arkadaşları ona kötü davranıyorlarmış. Küçük kara kuzu bunun üzerine...
Uyumayacağım dedim ya sana akıllım. Ha ha.
Akıllım mı?
Akıllım.
Yalnız küçük bey size oyun saatinizin geldiğini söylemedim.
Tabletimi de aldın zaten. Canım çok sıkılıyor.
Anlaşıldı, sizi gerçekten çok şımartmışlar. Ama halledeceğiz. Berit'ciğim sen hemen uyuyorsun.
Hayır, hayır.
Sen de hemen salona iniyorsun, derslerini çalışıyorsun. Akşam sınav yapacağım.
Sınav.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuklar açar mısınız kapıyı?
Açamazsın.
Biraz da sen cezalı ol.
İyi, ben de oturur dinlenirim. Siz de akşam abinize hesap vereceksiniz ama.
Oo, seviyorum burayı. Action, action. Evet, daha çok çalışın, daha çok para kazanın. Daha çok para kazanın, ben de daha çok harcayayım. Aa, bak onu stiletto yapalım lütfen. Rica ediyorum.
Halacığım, hala.
Ah Umut, ne haber canım?
Çok iyi görünüyorsun. Bir değişiklik mi var sende?
Ah, teşekkür ederim canım. Her zamanki halim. Ah, bu arada Umut, Ilgaz bugün bana geldi.
Evet, haberim var. Ya biraz sıkılmıştı evde. Ben de izin verdim. Sorun olur mu?
Aa, yani yok, herhangi bir sorun yok ama yani böyle çocuklar her canı sıkıldığında <laughs> bana kaçarlarsa biraz canım sıkılabilir. Hmm.
Hala ne demek istiyorsun tam olarak?
Ee, şunu demek istiyorum. Çocuk bakıcılığına hayır demek istiyorum. Canım. Evet çocuklar başlayalım. Neler yaptınız? Bakayım çizimlere.
Nereye koymuş olabilir ki? Hiçbir yerde yok.
Biraz daha ara Ilgaz ya.
Ben bir diğer tarafa bakacağım. Buldum. Barış buldum. Buldum galiba.
Oh sonunda ya, tamam. Ben bunu hemen dur. Leyla'ya çekip atayım.
Oh be. Şöyle videosunu da çekeyim.
Ha, ben gözükmüyorum.
Evet. Ilgaz çok teşekkür ederim. İyi ki yardım ettin.
Rica ederim. Sonunda halam da hak ettiğini bulacak.
Evet bulacak. Hadi gel çıkalım.
<sighs> Harika. Tamam. Ya Barış çok teşekkür ederim ya. İyi ki varsın. Canımsın.
Ah. Leyla Hanım, Firuze Hanım geldiler efendim.
Ha tamam İlter, teşekkürler. Ee, İlter,
Buyurunuz efendim.
siz yani Arcalı ailesi Firuze Hanım'ı nereden tanıyor?
Efendim Arcalılar Firuze Hanım'ı tanımıyorlar. Ee, hanımefendi sizin misafiriniz değil mi?
Ee, evet evet yok. Kendisi zaten benim misafirim ama biz tanıştığımızda Arcalıların uzaktan bir tanıdığıyım dedi. Hatta düğüne de onun için gelmiş.
Hayır efendim, öyle olsaydı ben bilirdim. Hatta davetli listesini ben bizzat hazırladım.
Yani siz tanımıyorsunuz.
Hayır.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba Leyla.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyim ben de. Ee, kestaneli pasta yapmıştım. Bunu sana getirdim.
Ee, zahmet etmişsiniz. Ben de çok çok severim hatta. Annem de çok güzel yapardı. Gerçi hayal meyal hatırlıyorum ama. Şey, o zaman siz oturun ben bir servis edip geleyim.
Müsait misin? Konuşabilir miyiz?
Hı hı.
Füsun'la ilgili.
Füsun'la ilgili konuşalım, zaten hiçbir şey şaşırtmıyor. Evet.
Bence buna şaşıracaksın çünkü annenin tasarımlarını çalmış.
Ne? Emin misin?
Evet eminim. Birkaç gündür araştırıyorum. Bak bu Umut'un evindekiler. Bu okuldaki arşivden. Bu da Füsun'un Freya'ya hazırladığı tasarımlar.
İnanmıyorum.
Bu arada arşivde beş yıllık bir eksik var. Ve hiçbir yerde bulamıyorum. Ne koleksiyonu ne tasarımları ve eminim Füsun'un evinde.
Gerçekten bu kadına inanamıyorum yani. Nasıl her seferinde daha kötü bir şey yapabiliyor anlamıyorum.
Bak biliyorsun annene ne kadar hayran olduğumu, onu ne kadar sevdiğimi. Bunları bulmamız gerekiyor.
Ya merak etme. Bulacağız.
Ateş nereye?
Şunun alt kısmını değiştiririm. Gayet de güzel. Ne yapıyorsun Ateş?
Nasıl yaparsın böyle bir şey ha? Ha? Annemin tasarımını çalıp kendi tasarımınmış gibi sunmak gerçekten kötülüğün vücut bulmuş halisin sen.
Ay ne saçmalıyorsun anlamadım Ateş. Yani nereden çıktı şimdi? Böyle bir şey yok.
Yo merak etme, ispat edeceğim. Sonra sen buradan defolup gideceksin ve elinde ne varsa her şeyini alacağım.
Bunu sana o köy yumurtası mı yumurtluyor? Yani bu kadar kolay yalan söyleyen Leyla mı söyledi? Bak yok öyle bir şey.
Leyla. Leyla nereden bilsin? Ha? Leyla nereden bilsin böyle bir şey?
Leyla'dan başka kim olabilir ki? Ateş, çevrende bir sürü yılan var hayatım. Onların sözüyle bana hesap soramazsın.
Benim çevremde tek bir yılan var, o da sensin. O merak etme. Senin yok olduğunu görmek için her şeyi yapacağım.
Ay.
Yani ben aslında teklifinizi değerlendirmeyi çok istiyorum ama daha burada kalıp kalmayacağım belli değil.
Nasıl yani? Ee, nereye gideceksin ki?
Aslında tam olarak net değil ama Ateş'le yurt dışına yerleşmeyi düşünüyoruz.
Öyle mi? Ha, e, anladım.
Tabii senin için hangisi daha iyi olacaksa o olsun Leyla'cığım. Ama seni daha fazla üzmelerine izin verme, tamam mı Leyla? Yani düğünde olanlar gibi.
Ee, teşekkür ederim. Firuze Hanım, anlıyorum beni düşünüyorsunuz. İyiliğimi istiyorsunuz, beni önemsiyorsunuz. Hatta bunlar çok samimi de geliyor bana. Ama yani bu kadar ilginin altındaki sebebi açıkçası merak ediyorum.
Ee, galiba ben seninle özdeşlik kurdum Leyla. Ee, benim de çok zor bir hayatım oldu. Bildiğim kadarıyla sen de zor bir dönemden geçiyorsun. Evet, yeni tanıştık ama ben seni gerçekten çok sevdim. İster bir iş arkadaşı olarak gör, ister bir dost, bir tanıdık. Ben gerçekten sadece senin iyiliğini istiyorum.
Teşekkür ederim. Ben de sizi çok sevdim. Ama aklıma takılan başka bir şey daha var. İlter Bey sizi tanımadığını söyledi. Yani düğüne gelmeniz bir tesadüf müydü?
Ee, ya ben aslında Leyla, aslında ben...
Ne oldu?
Ay merhabalar, hoşlar geldiniz. Sağ olun. Sizle de biraz sohbet etmek isterdim ama bugün önemli bir gün. Biraz çok vaktim yok. Hadi geldiler Mertler.
Ha, ee, şey, Firuze Hanım daha sonra tekrar gelin. Muhakkak konuşalım ama benim şu an acil gitmem gerek.
Tabii ki, tabii ki sen git Leyla. Ne zaman istersen. Ben.
İyi günler olsun.
İyi günler, iyi günler.
Neredesin?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Buraya mı oturacağız?
Tabii tabii şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç.
Ay hoş geldiniz.
Ay gelin kızımız da pek güzelmiş.
Ee, efendim ben gelin değilim. Ee, Meryemciğim, buyur müstakbel gelininiz.
Anneciğim, gelinimiz Meryem.
Aa, ben onu ablası sandıydım ya.
Şakacı bir anne.
Ama o da pek güzelmiş maşallah. Meryem de değil mi hanım kızım?
Aha, Meryem ben. Yani Meryem. Aynı şey.
Evet oturalım artık. Buyurun. Geçin.
Oturayım, oturayım. Mer Mer Meryemciğim sen de şöyle eşinin, müstakbel eşinin yanına doğru.
Şöyle
gel sen, gel.
Tamam, tamam.
Gel.
Tamam, şöyle geçeyim.
Tamam.
Tamam, şöyle ben de geçeyim.
Ee, şey, çiçekler bende kaldı. Şöyle vereyim.
Ee, siz de Mert'in kardeşi oluyorsunuz galiba.
<laughs> Ay olur mu efendim, teyzesiyim. Çok naziksiniz, çok teşekkür ederim.
Aa, vallahi tebrik ederim. Hem güzel hem genç, ne güzel.
Efendim tekrar e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşallah beyefendi, inşallah hoş buluruz.
Hoş buluruz anneciğim. Hı?
Ay bulursunuz, bulursunuz. Hoş bulursunuz. Vallahi.